Vahye göre bir hayat yaşayanla vahiyden mahrum olan insanlar kıyas yapılmış. Siz hangisindensiniz? Bunu düşünün diyor Allah. Bu sorunun cevabını kendi nefsinize sorun diyor Allah. Dünyadayken müstahni bir hayat yaşayanlar, benim Allah'a da, dinine de, kitabına da, peygamberine de ihtiyacım yok. Ben bana yeterim, bu yol benim, istediğim gibi giderim ya da gitmem diyenler, bilin ki yolda sürünen, zavallı bir şekilde debelenen insanlardır ve bunların yarışı kazanması asla mümkün değildir. O yolun sonuna gelmesi asla mümkün değildir. Ama ikinci bir adam daha var ki başını kaldırıp etrafa bakıyor, ufka bakıyor, yolun sonunu hesap ediyor, sağa sola sapmıyor, bu hayatın gayesini anlıyor, yoldaki rehbere göre, vahye göre bir hayat yaşamaya çalışıyor. Bilin ki yarışı kazanacak olan, yolun sonuna ulaşacak olan işte budur.